Şiirle gülümse de bugün de şiiri buradan okusam diyorum. Ama sonra vazgeçiyorum. Ekran karşısına geçiyorum ve şiirimi paylaşıyorum. Merhaba. Size bugün okuyacağım şiirin ismi Sevmek Mucizesi. Sevmek bir mucizedir. İnsanı hayretler içinde bırakır. Şarkılarla dağıtır, sessizlikle çarpar, en derinden toplar. Sevmek bir mucizedir ki insanı derinden toplar. Teşekkür ederim bu şiiri dinlediğiniz için. Ve yarın görüşmek üzere yeni bir şiirle gülümsede.